Sabah yatakta, gözlerimizi açtığımız ilk andan itibaren acelemiz başlıyor diyebiliriz. Alarmlarımız çalar, hızlıca banyoya gidip hazırlanmalıyız. Hızlı bir kahvaltı, belki kahvaltı bile değil, bir küçük sandviçle evden çıkarız. Kahvemiz de yarım kalmıştır. Halbuki sabah serinliğinde belki de o kahveyi tadını çıkararak bitirmek istemiştiniz. Evet, hikayeye devam ediyoruz. Arabamız varsa trafikte acele acele işe, okula yetişmek için, yoksa da varacağınız yere giden otobüsü, metroyu kaçırmamak için acele ederiz. Evet, zamanınızı iyi yönetseniz acele etmek zorunda kalmazsınız. Ama dürüst olalım, bunu aramızdan kaç kişi tam anlamıyla yapabiliyor? Yaşam yolculuğunda hızla ilerlerken ne kadar sıklıkla mola verdiğinizi, kendinizi, çevrenizdekileri, içinde bulunduğunuz anı sakin ve dikkatlice gözlemlediğinizi hiç düşündünüz mü? Durmak, sakinleşmek ve yavaşlamak sizin için ne anlam ifade ediyor? Hızlı çalışabilmek, hızlı yemek yemek, işlerinizi çabucak halletmek, koşar adım yürümek ve hep bir adım önde olmak. Herkesin bir yerlere yetişmeye çalıştığı, sürekli koşuşturma içinde geçen ve hızlı olmanın normal olarak kabul edildiği, hatta takdir edildiği bir çağda yavaşlayabilmek hiç şüphesiz çaba gerektiren bir iş. Gün içinde birkaç dakikalığına bile olsa durmak ve mola almak, yaptığımız işleri bir kenara bırakıp hayatın akışını yavaşlatmak çoğumuzda suçluluk duygusu yaratan bir olgu. Zamanın su gibi akıp gitmesinden, hayatın hızına yetişememekten şikayetçi olanlara yavaş hareketi. Yavaş çalışmak çoğumuz için zaten kabul edilemezken, işteki sorumluluklarımızın üstüne bir de ebeveynlik gibi ekstra sorumluluklar eklendiğinde 24 saatlik zaman diliminin su gibi akıp gitmesi hepimiz için kaçınılmaz. Zamanın kısıtlı olduğu gerçeği ve yapılacak şeylerin çokluğu karşısında yavaşlayabilmek, içinde bulunduğumuz zaman dilimi içinde çoğumuza yabancı ya da en azından anlaması ve uygulaması zor bir eylem.
Ödenmeyi bekleyen faturaların, bizden ilgi ve zaman bekleyen insanların, tamamlamamız gereken işlerin arasında durmak için zaman yaratmak biraz imkansız görünüyor, öyle değil mi? Peki neden bu kadar meşgul olduğunuzu ve her şeye yetişebilmek için koşmanız gerektiğini hiç düşündünüz mü? Yaşam yolculuğunda yürüyerek ilerleyebilmek mümkün değil mi? Yoksa koşarak ilerlemek aslında bizim seçimimiz mi? Şimdiye kadar hayatımızın her alanında istediğimiz şeylere sahip olmak ya da istediğimiz kişi olmak için çok çalışmamız ve elimizden gelenin en iyisini yapmamız gerektiği öğretildi. Bu nedenle daha iyi bir okula gidebilmek, daha iyi bir evde oturabilmek, hayalimizdeki ünvanlara sahip olabilmek, yani potansiyelimizi gerçekleştirebilmek için durmadan, yorulmadan her geçen gün bir öncekinden daha fazla çalışmayı alışkanlık haline getirdik. Kısıtlı olan zamanımızı hem kendimiz hem sorumluluklarımız için en verimli şekilde kullanabilmek adına birden fazla sorumluluğu aynı anın içine sıkıştırıp çoklu görev etiketi altında işten işe, sorumluluktan sorumluluğa atladık. Zamanımızı daha kaliteli şeyler yaparak değerlendirebilmek için daha fazla çalışıp yaşam standartlarımızı yükseltmeye çalışırken aslında kendimize değerlendirebileceğimiz bir zaman aralığı bırakmadık. Günümüzde seyahat seçenekleri, hobiler ya da zamanımızın her saniyesini tadını çıkarmamıza yardımcı olacak seçenekler daha önce hiç olmadığı kadar bol ve yaşam standartlarımız çok daha yüksek. Peki hayatı daha fazla yaşamak gerçekten daha fazla şey yapmak mı? Zamanı iyi yönetebilmek denildiğinde çoğumuzun aklına ilk gelen şey hali hazırda her dakikası yapılacaklarla dolu hayatımızın kalan küçük boşluklarını zevk aldığımız ve bize mutluluk veren aktivitelerle doldurmak. Tıpkı alevlerle savaşan bir itfaiyeci gibi her dakika mail kutumuza düşerek biriken yüzlerce e-mailin ya da zamanında teslim edilmesi gereken raporların alevlerini azaltarak ev işleri, öz bakımımız, sevdiklerimiz ve kendi sorumluluklarımız için alan açmaya çalışıyoruz. Hızla yayılan alevleri söndürmek için ve yeni alevler ortaya çıkmadan kendimize açtığımız alanı rahatça kullanabilmek adına yapmamız gereken en son şey ise hiç şüphesiz yavaşlamak. Dolayısıyla bu kadar uyarıcının ve beklentinin arasında yavaşlayabilmek ciddi anlamda motivasyon, çaba, dayanıklılık ve efor isteyen bir eylem.
Yavaşlık bir akım olarak ilk kez 1986'da Carlo Petrini'nin Roma'ya ilk kez açılacak Mc Donalds restoranını protesto etmesiyle birlikte yavaş yemek yani slow food akımı olarak kendini gösterdi. Yavaşlık akımı bu yıllarda yaşamın neredeyse tüm alanlarına etki ederek modadan sinemaya, tüketimden ebeveynliğe farklı formlarda yaşamımıza entegre olmaya başladı. Peki insanlığın neden yavaşlamaya ihtiyacı vardı ve yavaşlık neden bir trende dönüştü? Hızlı kültürü her yönüyle eleştiren Carlo kitabında yavaşlık akımını şu sözlerle özetliyor. Yavaşlık akımı hızlı olmanın her zaman daha iyi olduğunu öğütleyen ve bireyin hızlı olmasını sömüren toplumsal düzene karşı ortaya çıkmış kültürel bir devrimdir. Yavaşlık her şeyi kaplumbağa ağzında yapmak değildir. Yavaşlık yapmamız gerekenleri olması gerektiği zamanda doğru sürede gerçekleştirmektir. Geçen her saniyeyi, her dakikayı, her saati saymaktan çok yaşayabilmektir. Yapmamız gerekenleri olabildiğince hızlı yapmaya çalışmak yerine olabildiği kadar yapmaya odaklanmaktır. Yediğimiz yemekten dinlediğimiz müziğe, attığımız her adımda sayılardan çok kaliteye odaklanmaktır. Değişimin ve dönüşümün durdurulamaz bir hızla gerçekleştiği günümüzde çağa ayak uydurmanın tek yolu onunla birlikte hızlanmak olarak görünüyor. Ancak bu değişime ayak uydurmaya çalışırken temel ihtiyaçlarımızın hiç değişmediğini gözden kaçırıyoruz. Görülmeye ve takdir edilmeye, bir gruba ait olmaya, sevmeye ve sevilmeye ihtiyacımız var. Bu ihtiyaçları karşılayabilmemizin tek yoluysa hayatın hızlı akışından sıyrılıp başkalarıyla ve kendimizle olan ilişkimizi ve yaşamdaki tüm deneyimlerimizi derinleştirmek için yavaşlamak. Yavaşlamak, yaşam deneyimlerini derinleştirebilmenin, kendimizle ve başkalarıyla kurduğumuz ilişkileri iyileştirmenin, daha tatmin olmuş ve kaliteli bir yaşam sürdürebilmenin altın anahtarı. Hayatın hızının kontrol edilemediği, zamanın su gibi akıp gittiği, teknolojinin gelişmesiyle değişimin çok daha hızlı gerçekleştiği bir çağda yavaşlayabilmek hiç şüphesiz çaba ve enerji gerektiren bir eylem. Ancak yaşam tatminimizi artırmak, daha iyi ve kaliteli yaşamak için hayatımızın her alanına yavaşlığı davet etmemiz yaşam yolculuğunda daha odaklı, daha sakin, daha dikkatli adımlarla ilerlememiz en temel ihtiyaçlarımızın karşılanması için bir gereklilik.